Rüyada sakız görmek ne anlama gelir? Rüyada sakız görmek, rüya sahibinin pek çok uğraşlar sonucunda kazandığı paraya işaret eder. Yorucu olay ya da çalışmalarla elde edilen bir gelire sahip olmaya, sakızın bulunduğu ancak çiğnenmediği görüldüğünde ise bu büyük bir çaba olduğunu ve bu çabalar ile bir şeyler elde edildiğine delalet eder. Rüyada sakız çiğnemek olumlu olarak yorumlanmaz. Bunun sebebi ise dedikoduya işarettir. Sakız çiğnediğinizi görüyorsanız dedikodu yapacağınıza, birisinin arkasından konuşmaya, gıybet etmeye delalet eder. Rüyada sakız yapıştığını görmek ise olumlu olarak yorumlanmaz. Rüyayı gören kişinin huzuru bozulacağına, aile bağlarına dikkat etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyada sakız vermek ise rüya gören kişinin özel hayatında yer alan kişilere fazla vakit ayırmadığına ya da ayıramayacağına, bu sebebe bağlı olarak da aşk hayatında bazı olumsuz durumlar, mutsuz durumlar yaşanmasına delalet eder. Özel hayatta da yer alan herkesin aile, arkadaş ya da yakın çevreyle ilgili tüm meselelerde olumsuzluk yaşamaya delalet eder. Bu rüya uyarıcı bir rüyadır. Dikkatli hareket etmeye, aile bağlarınızı sıkı tutmanız gerektiğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.